Evet arkadaşım. Hadi gelsene.
Şimdi seni pat. Nı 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 nı.
Doink. Hadi bunu.
Seni beni
Anne. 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 Anne.
okula gitmeyeceğim.
Ne?
Okula gitmeyeceğim.
Niye?
Gitmek istemiyorum.
Niye?
Sana ne Allah? Okula
Ananı. Bak videoyu durdurayım mı?
git.
Arkadaşlar videoyu durdurdum ve tekrar açtım. Böyle bir şey var biliyorsun değil mi?
Okula gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum. Hadi.
Sen gitmezsen gel yaklaş.
Hadi arkadaşlar siz, siz de şarkı söyleyin.
Anne. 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 Ha. Okula gitmeyeceğim. Okula.
Kek gibi her yer. Evet arkadaşlar, video burada bitmiştir. Bay bay.
Ne yapıyorsun?
Ama bir şey yapmadım ya.
Bir dakika osuruk mu?
Okula gitmeyeceğim.
<laughs>
Gitmek istemiyorum. Zamanımı
Bu gitmek istemiyormuş arkadaşlar. O yüzden ben geldim. Bura okul gitmek istemediği için gelmiyor. O yüzden benim.
chatting.
Sakın bana yaklaşma.
Tamam, video burada bitti.
Video burada bitmedi lan. Video kapanmaz.
Bitti.
Hayır.
Okula gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum.
Arkadaşlar bakın YouTube. Am, aa ne yapıyorsun lan? Geri zekalı. Bu geri zekanı. Lan ne yapıyorsun?
Okula gitmeyeceğim.
Oğlum, oğlum bu mal.
Aslında bu bir ruhsatlı silahtı.
Arkadaşlar. Ben. Arkadaşlar bana tekme atacak, ben de uçacağım. Hazır mısınız? Hadi ayağa kalk, seni görsünler.
Ben sana dokunursam.
Hadi tekme at. Oh!
Aslında bir silah.
Niye gerçek vuruyorsun?
Ya gerçek bu ne ya? Evet, dokunduğum gibi sen uçabiliyorsun. Puah!
Oh!
Hmm. Şarkının gücü. Şarkı yavaşlasın. Piu.
Asif.
Şarkı yavaşladı. Piu.
Hmm.
Arabada gaz pedal. Evet arkadaşlar, ben çok zengin olduğum için altın şey aldım. Bakın. Hepsi altın.
Abuzittin kıllı bacak. Parfüm beş bin dolar.
Yavaşla.
Güzel kokar. Parfüm beş bin dolar gerizekalıya şöhret. Çünkü tam bir gerize.
Arkadaşlar bakın gerçek gerçek.
Hayır, sen söylemeyeceksin, ben söyleyeceğim. Anne, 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 video burada bitmiştir gerçek.
Bakın gerçek altın. Hayır bitmiyorsun. Bak altın, gerçek altın. Bu.
Evet, gerçek altı ama bu H D M kamera.